Bedelli askerlik için uygun şartları taşıyan ve on beş bin liralık ödemeyi yapan, birinci celp döneminde silah altına alınacak yükümlülerin birlik bilgileri, yoklama durumları ve sevk evrakları E-Devlet üzerinden duyuruldu. İkinci celp döneminde altı Ekim iki bin on sekizde silah altına alınacaklar için altı Eylül iki bin on sekiz, üçüncü dönemde yirmi yedi Ekim iki bin on sekizde silah altına alınacaklar için yirmi yedi Eylül iki bin on sekizde E-Devlet'te ve asal nokta m s b nokta gov nokta t r adresine ilan edilecek. Bedelli askerlik hakkından yararlananlar temel askerlik eğitimi süresince çalıştıkları iş yeri, kurum ve kuruluşlar tarafından aylıksız veya ücretsiz izinli olacak. Tahsil edilen tutarlar Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkez Muhasebe Birimi hesabına yatırılacak. Bu tutarları Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na aktarmak üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçesine ödenek eklemeye Cumhurbaşkanı yetkili olacak. Bu düzenlemeden yararlanan yükümlüler hakkında saklı, yoklama kaçağı ve bakayadan dolayı idari ve adli soruşturma ve kovuşturma yapılmayacak, başlatılanlar sona erdirilecek. Bu suçlara ilişkin kesinleşmiş idari para cezaları tahsil edilmeyecek.